4+1 kiralık daire, havuz cephe. Şu anda daireye geçiyoruz. Evet, 4+1 dairemizin girişi bu şekilde. Şu şekilde gösterelim. Bu da bu şekilde. 4+1 dairemizin girişi böyle. İkinci bir vestiyer de burası. Gördüğünüz gibi. Burası da çamaşır dolabı. 4+1 dairemizin. 4+1 satılık veya kiralık bu dairemizin salonu aynen bu şekilde. Tadilatı, tamiratı bitmiş, boyası yapılmış, tertemiz şekilde. Tamamen havuz cephe, 8. kattır, en üst kattır. Kiralık veya satılık dairemiz balkonludur. 156 metrekare neti vardır. Şöyle göstereyim manzarasını. Tamamen site içine bakıyor ve havuz cephedir. Ve güneybatı cephedir. Çok sıcak olur. Dairemiz aynen bu şekilde. Kiralık veya satılık bu dairemiz. Burada mutfak kısmı vardır. Bu çamaşır makinesi kurulacak. Şöyle göstereyim. Burada ortak kullanım küvet, banyo, WC var. Burada diğer bir odası mevcut. Burası da site içine bakmakta. Temiz, boyalı, masrafsız. Kapı menteşeleri, dolap menteşelerinin hepsi değişti. Kapı kolları değişti, boyası yapıldı. Süpürgelikler yeniden revize edildi. Burası bir diğer odası.
Burası da geniş bir daire. Aslında 4+1 geniş ve büyük bir dairedir. Boyalı ve masrafsız teslim ediyoruz dairemizi. Burası da komple site içine bakmakta ve havuz cephe gördüğünüz gibi. Dairemiz bu şekilde. Kiralık veya satılık bu dairemiz ebeveyn banyoludur. Burası yatak odası. Burası da sabah güneşi ve akşam güneşini almaktadır. Manzara da bu şekilde bu dairemizde. Böyledir. Kiralık 4+1 veya satılık veya kiralık bu dairemiz ebeveyn banyosu bu şekilde. 205 metrekare brüt, 156 metrekare nettir. Sitemizde yarı olimpik havuz mevcuttur. Çocuk havuzu, çocuk parkı, spor salonu, fitness, kapalı ve açık otopark, misafir otoparkı mevcuttur. 7/24 güvenliği vardır. Kapalı devre kamera kayıt sistemi de mevcuttur. Kiralık veya satılık bu 4+1 dairemiz, kiralık veya satılık dememizin sebebi ikinci bir video çekmemek. İleride satılık olursa direkt olarak aynı videoyu kullanmaktır. Amacımız satma vesaire değildir zaten. Gördüğünüz gibi iki banyo WC'si var. Buraya bir aynası gelecek. Burası çamaşır dolabı, vestiyeri, ikinci bir dolabı, mutfak kısmı bu şekilde. Tabii bir temizlenmesi gerekiyor. Biraz kirli olduğu için kötü de görünüyor. 205 metrekare brüt, 156 metrekare net vardır. Neti vardır. Salon kısmı bu şekilde. Dediğim gibi balkonlu. 8. kat havuz cephedir. Güneş olarak da güney ve batı cephedir. Çok sıcak olur. Güzel de bir balkonu mevcut. Gördüğünüz gibi. Detayları almak, daireyi görmek ve bizlerden bilgi almak için bizleri arayabilirsiniz.